Yani şimdi burada bir komisyon e, belirleniyor. Buna da asgari, asgari ücret tespit komisyonu deniliyor. E, on beş kişilik bir komisyon bu. Bu komisyon üyelerinin ne kadar maaş aldığını <laughs> merak ediyorum ben. Ee, Zaten elinin değmediği yer yok. Güneş o yüzden batmıyor bu imparatorlukta. İşçiler bir isyan ederse, ki periyodik olarak bu da oluyor, o zaman o devasa mabetleriniz kalıyor, kralların mezarları kalıyor ve hakikaten hayat sekteye uğruyor.
Merhaba arkadaşlar, Her Şeyin Kökeni'ne hoş geldiniz. Pelin Batu ile beraberiz. Pelin, bugün asgari ücret konuşmak istiyorum seninle. Çünkü <laughs> evet.
Çok eğlenceli bir konu.
Ya şöyle aslında bakıldığında işçileri ya da işte asgari ücret alacak insanları ilgilendiriyor gibi olsa da aslında hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü asgari ücretin değişimiyle beraber fiyatlar da değişiyor ve hepimizin hayatını etkilemeye başlıyor.
Belli bir standart olmuş oluyor aslında asgari ücret.
Hı hı.
Genel ekonominin nasıl seyrettiğini de göstermekle birlikte diğer alınan maaşlar ve özel sektördeki maaşları da tabii ki temelinden değiştiriyor ve etkiliyor.
Hı hı. Evet, aynen öyle. Aynı zamanda da hani insanlık tarihindeki en büyük kazanımlardan bir tanesi işçi hakkı olarak. O yüzden ilginç de bir kökeni var aslında. Biraz bunu konuşmak istedim. Şunu sorayım öncelikle, asgari ücretin tarihini ne kadar geriye götürebiliyoruz? Ne zaman başlıyor bu olaylar?
Belki bana böyle her şeyi Mezopotamya'ya bağlıyorsun diyeceksin ama gerçekten de dünyadaki pek çok icadın ve kavramın e, ve e, practice'in e, kökeni olan Mezopotamya'ya ve Asya'ya götürüyor olacağım. Çünkü Hammurabi yasaları olarak bilinen o yasalarda bu işçi hakları ve asgari ücrete gönderme var. Dolayısıyla e, milattan önce iki binli yıllara kadar gidebiliyoruz asgari ücretin ilk belki de böyle nüvelerini görmek için. Yani pek çok Orta Asya ve Mezopotamya İmparatorluğu'na bakacak olursak e, ve Mısır'a, keza Persepolis, ben bu sene iki defa gittim. Yani müthiş bir yer inşa etmişler bir tepenin üstüne. Orada hani işçilik sigortasının olduğu, kadın e, ustabaşlarının olduğu e, ve dolayısıyla işçilik haklarının ilk kez teoriden pratiğe döküldüğü yerlerden bir tanesi olduğu kabul ediliyor. Dolayısıyla ilk medeniyetlerde işte Babil medeniyeti olsun, Pers medeniyeti olsun, Mısır medeniyeti olsun, bu köklü medeniyetlerde işçilerin hakları hani irili ufaklı bir şekilde korunmak durumunda kalınmış. Yani çünkü işçiler bir isyan ederse, ki periyodik olarak bu da oluyor, o zaman o devasa mabetleriniz kalıyor, kralların mezarları kalıyor ve hakikaten hayat sekteye uğruyor. Dolayısıyla bu aa, ne kadar iyi firavunlar ya da ne kadar iyi imparatorlar, kaiserler vardı, halklarını çok düşünüyorlardı değil. Gılgameş Destanı bile nasıl başlar?
İnsanlar kendini tanrı sanan e, ve onları ezen, egoist, narsist bir e, liderden sıkılmışlardır. Tanrılarına yakarırlar ve böylelikle aslında o yakarma yoluyla birazcık burnu sürter ve ölüm kavramıyla yüzleşmek durumunda kalır. E, bu imparatorlar, bu e, liderler belli dönemlerin dışındaki hakikaten iyi e, ve halkını seven, halkına çok e, imtiyaz tanıyan, hak tanıyan Likya medeniyetleri gibi istisnalar dışında genellikle devletler ve devletliler halklarını sömürmek üzerine kuruludur. E, ve o liderler çoğu da ilk baştan e, günümüze kadar baktığımızda sanki Tanrı'nın e, yeryüzündeki temsilcisi olarak e, alttakileri ezer.
Hı. Peki bu e, asgari ücretin e, özellikle devlet tarafından ya da otorite tarafından da kabul edildiği dönem ne zaman?
Aslında gerçek anlamda orta çağlar diyebiliriz. Çünkü orta çağlarda biliyorsun kimileri Hindistan diyor, kimileri Asya diyor ama sonuçta e, Orta ya da e, Güney Asya e, fark etmez. Asya'dan gelen e, veba sayesinde olduğu düşünüyor. Veba Avrupa'ya geldiğinde Asya'dan kimileri farelerle geldi diyor. Bir sürü teori var. Justinian zamanında da öyle büyük bir veba var. Yani çeşitli dönemlerde bu hortluyor. Ama işte bu bin üç yüzlü yıllarda geldiğinde, yani on dördüncü yüzyılda Avrupa nüfusunun üçte biri yok oluyor. Ve öyle bir şey ki yani çalışacak işçi kalmıyor. İnsanlar hakikaten elini suya sabuna sürmeyen aristokratlardan yeni yeni doğmakta olan burjuvalara kadar, tabii o dönemde burjuva denilmiyor ama küçük, hani kentli demek ya, hani küçük kentlerde böyle nüfusların arttığı yerlerde ticaret yoluyla böyle burjuvazinin doğumundan bahsedebiliyoruz. E yani iş yaptıracak, işte bina diktirecek, ticaret yapacak insan kalmıyor. E ne oluyor? Bu sefer o ölmemiş ve hayatta kalmayı başarmış, hayata tutunmayı başarmış işçiler ya da serfler hak talep ediyorlar, iş yapmayız diyorlar. Bu sefer tabii ki hem daha fazla para istiyorlar hem daha iyi çalışma şartları istiyorlar.
Daha fazla para istiyorlar.
Aslında hak ettiklerini istiyorlar. Daha önce bir nevi e, toprak kölesi gibi, hani e, toprağında ektiğini biçen e, ve onunla idare eden, maaş bile almayan kişilerken e, bu sefer işte o aristokratlardan, krallardan e, ücret talep ediyorlar. Daha yüksek para istiyorlar. E, daha iyi çalışma koşulları talep ediyorlar. Böylelikle İngiltere'de, çünkü İngiltere ada ülkesi olduğu için bu tür vebalar geldiğinde çok daha devastating, yani çok daha kırıcı oluyor. Toplu mezarlar, işte insan, yani toplu yakışlar falan, yani bir şekilde yok etmeleri gerekiyor. Bilmiyorlar da neden çıktığını, nasıl olduğunu. Böylelikle insan kalmayınca üçüncü Edward döneminde Belki de tarihte ilk kez Hammurabi yasalarından sonra böyle net bir işçi e, yönetmeliği yayımlanıyor. Bu da bin üç yüz elli bir yılında oluyor. E, ve böylelikle işçi hakları kağıda dökülmüş oluyor. İşte aynı dönemde üçüncü Edward e, önce bir tavan ücret belirliyor. Yani asgari ücretten önce böyle bir limitasyon kuruyorlar. E, bin üç yüz elli bir yılında da işçi yönet-, yönetmeliği yayımlanmış oluyor.
Yani aslında en düşük ücretten önce en yüksek ücret belirlenmiş oluyor. Peki o dönemdeki Katolik inancının bu duruma bir etkisi oldu mu?
Oldu diyebiliriz. Çünkü şöyle, yani Hristiyan e, kilisesinin bazı düşünürleri vardır. Antik Yunan filozoflarından beslenmiş ama bunları e, Hristiyanlığa uyarlayan, e, her konuyu da irdeleyen, yani hem uhrevi hem dünyevi meselelerine değinen, e, bir nevi bizde hani fetva yazanlar gibi e, kutsal metinleri e, dünyaya indirgeyip onları e, hayat pratiğine açıklamak için kullanan yazarlardı. Bunların başında Saint Thomas Aquinas ve Saint Augustine gelir. Aquinas şöyle bir şey söylüyor. Dış görünüm kazanılan ve yaşama biçimiyle örtüşmesi lazım. Ama bu böyle hani ne çok ekstrem olması lazım çünkü bu günaha insanı iter. Ne de çok az olması lazım. Yani insanların da sürünmemesi lazım. Dolayısıyla bir hani ortalama, bir asgari müşterekte anlaşalıma getirmiş oluyor. Bunu yazılarında belirtiyor. Ama asıl işte bin üç yüz seksen dokuz yılına kadar gidebiliriz. İşçi statüsünde yapılan değişikliklerde ya şunu şuna getiriyorlar. Özellikle hani gıda fiyatlarını, çünkü insanın temel ihtiyacı ne? Yediği, içtiği, değil mi? Dolayısıyla ona endeksleyip ona göre bir e, tavan ya da asgari belirlemek gerekiyor diyorlar. Böylelikle aslında hakikaten çok pratik bir şey oluyor. İnsanların ihtiyacı olduğu kadar, yani fazla lükse kaçmadan ne yiyorlarsa, ne içiyorlarsa, ne giyiyorlarsa bu ihtiyaçlarını karşılayacak kadar bir ücretin belirlenmesi mevzu bahis oluyor.
Anladım. Şu anda zaten aslında asgari ücret belirlenirken hani Türkiye'deki işte gıda fiyatları, yakıt, işte kira fiyatları gibi faktörler.
Tabii tabii, yani düşün on dördüncü yüzyıldan beri pek bir şey değişmemiş aslında.
Peki asgari ücret kavramı ne zaman ortaya çıkıyor?
Aslında bin altı yüz dört yılı bu asgari ücret tespit yasası denilen yasanın çıktığı yıl İngiltere'de birinci James zamanında çıkartılıyor ve bu da tabii ki böyle resmi asgari ücretin set edilmesini sağlamış oluyor bu yasa. Ve fakat şimdi bahsettiğimiz on yedinci yüzyılın başları ve on sekiz on dokuzuncu yüzyılda e, ivmesi artan bir e, Sanayi devrimi ya da bir endüstriyel devrimden bahsediyoruz. Her yerde fabrikalar çıkıyor. Bir taraftan bu Charles Darwin'e ilham verip o kiri, kirli havalı yerlerdeki, o kömürlü yerlerdeki değişimi görüp o evrim teorisini yazıyor. Bir taraftan da hani işçi hakları aslında bu dönemde yavaş yavaş doğuyor ve ses olarak yükseliyor. Neden? Çünkü İngiltere bu e, asgari ücret politikasını bir rafa kaldırıp e, gittikçe böyle e, liberal bir e, siyaset gütmeye başlıyor. on dokuzuncu yüzyılda hakikaten böyle bir sanayi devriminin e, en ayyuka çıktığı zamanlarda insanlar ciddi ciddi hani kanıyla, e, gözyaşıyla e, ve teriyle e, bedel ödemeye başlamış oluyorlar. Hiç beklenmedik bir şekilde hızlı gelişiyor bu endüstriler. Her yere fabrikalar yapılıyor ve İngiltere olduğunu düşünürsek bu endüstriyel devrimin başkentinin, yani tabii Avrupa'nın bir sürü yerinde oluyor ama İngiltere en büyük imparatorluk olduğu için ve dünyanın çeşitli yerlerinden ham maddeyi alıp bunları İngiltere'de işleyip paketleyip sattığı için belki de en ağır e, bedeli ve e, sömürüyü burada bu imparatorluğun e, üzerine ışıdığı ülkelerde görüyoruz. E, zaten elinin değmediği yer yok. Güneş o yüzden batmıyor bu imparatorlukta. İşte tam da bu çağda on dokuzuncu yüzyılda Papa on üçüncü Leo bin sekiz yüz doksan birde Novarum adlı eserin, eserinde şöyle bir şey söylüyor. İşverenler ile çalışanlar arasında çatışmalara yol açan nedenleri ortadan kaldıracak bir yasaların çıkartılmasını öneriyor. Yine bak, yine orta çağlara geri döndük ve yine Vatikan devreye girip işçi haklarını savunur oldu. Şunu söylüyor on üçüncü Leo. İngilizceden okuyorum. To defraud anyone of wages that are his due is a great crime which cries to the avenging anger of heaven. Yani e, ya insanları o hak ettikleri, hak ettikleri maaştan, e, ücretten mahrum bırakmak, e, cennetten, e, işte gök kubbeden e, yükselecek olan o haykırışların, öfkeli haykırışları işte yükseltecektir gibi bir şey. Yani Tanrı kızacaktır diyor kısaca. Ama tabii ki hani Tanrı'ya ya da gökyüzünden gelen gürlemeli haykırışa başvurmaya gerek yok burada. İşi hemen uhreviden dünyeviye bağlayıp Orta çağlara geri dönelim ve orta çağlarda uygulanan o asgari ücret şeyini, pratiğini tekrar yürürlüğe sokalım gibi bir e, ulusal seslenişle bitirmiş oluyor. Bu tabii ki pek çok Katolik ülkesinde, işte Avustralya olsun, Yeni Zelanda olsun etkilemiş oluyor. İşçi hareketini de etkilemiş oluyor. Ve hani tesadüf değildir. Hatta geçenlerde Evelyn Reed'i e, okurken şunu e, saptadım. Hani Marksist okumayla kadın harekatı ve kadın hakları savunuculuğu ve işçi hakları hep paralel gitmiştir diyor. Birazcık Engels de bunu söylemiş oluyordu. Neden? Çünkü aynı şekilde bu işçiler haklarını talep etmeye imparatorluktan, yani İngiltere İmparatorluğu'ndan bahsediyorum, talep etmeye başladıkları zaman genellikle hep kadınlar grevlerde bunu başlatmıştı. Önce kendi çalışma koşullarını ve maaşlarını ve e, iş ve işçi haklarını aslında savunuyorlardı. Çok geçmeden kadın hakları, kendi kadın olarak haklarını savunmaya başladılar. Dolayısıyla bu dönemde işte bin sekiz yüz doksanlarda, bin dokuz yüzlerin başlarından itibaren pek çok yerde grevler görüyoruz. Özellikle tekstil endüstrisinde ve tütün gibi endüstrilerde, işte Kavala'da, Osmanlı'da, benim oynadığım bir filmde mesela ipek endüstrisinde geçiyordu. İngiltere'ye satılan ipekler üzerinden buradaki işçi kadınlar grev yapmışlardı. Tabii halklar böyle ayaklanıp grevler yapıp iş durunca işveren de devlet de bir şey yapmamız gerekiyor diye hani çok istemese de bu hakları vermek zorunda kalıyor. Nitekim işte
Yani siyasal haklar da kazanmaya başlıyorlar bu noktada.
e tabii yani bir şekilde temsilcilikleri artıyor, seslerini dillendiriyorlar, medya onların bu protestolarını, haklı hak taleplerini gündeme getirmiş oluyor. E, böylelikle hani Victoria nasıl o bugün giydiğimiz beyaz gelinlik e, trendini set edip evlilik ritüellerini etkilediyse aynı şekilde Victoria bu asgari ücret meselesinde de e, damga vurup e, bir şekilde Victoria e, döneminde bin sekiz yüz doksan dörtte yani e, asgari ücret yasaları ortaya çıkıyor. E, South Wales, e, New South Wales e, bin sekiz yüz doksan beşte de e, yine bir e, asgari ücret yasası çıkıyor. Ve bu da başka ülkelerdeki asgari ücret alışkanlıklarını ve yasalarını devreye sokmuş oluyor.
Ya şimdi düşününce gerçekten Pelin, şu an hani ne bileyim hafta sonu çalışmıyorsak, işte sabah dokuzda başlayıp beşte evimize gidebiliyorsak ve bunun içinde e, en azından insani şartlarda yaşayabileceğimiz maaşlar alabiliyorsak gerçekten bu yüzlerce yıllık bir mücadelenin sonucu. Bunu aslında hepimizin farkına varması gerekiyor bunu. Yani e, eğer bu mücadeleler verilmeseydi biz şu an köle gibi çalışıyor olacaktık yani. Ne dinlenebilecektik, e, ne bir şey kazanabilecektik.
Ya, doğru ama e, şeytanın avukatlığını yapayım. Hala e, pek çok insan paralı köle gibi de çalış, çalışmaya ve yaşamaya devam ediyor. Yani Matrix'in içinde hala o rahmin içinde hapsolmuş vaziyette.
Sadece şekil değiştirdi de.
E, yani evet, belki orta çağlarla kıyaslayınca daha iyi şartlarda çalışılıyor ama hala o büyük çarkın, büyük makinenin paralı köleleri olarak yaşam sürüyorlar.
Aynen öyle. Sınıflar çatışmaya devam ediyor. Yani işçi kazanımları oldukça e, kapital sahiplerinin de aksiyonları olmaya devam ediyor tabii ki.
Evet, yani hatta bugün bu robotik çağında e, robotların e, insanların e, yaptığı işi yapma yolu açıldıkça pek çok endüstri bitecek ve o işçilerin yapması gerek yaptığı e, emekleri bir tane bir alet, bir robot yapıyor olacak.
Yani ben e, çeviri şirketimi kapattım çok kısa bir süre önce. Çünkü artık yapay zeka bizim işimizi yapabiliyor.
Evet. Ya tabii bununla birlikte yeni meslekler de doğacak. İnsanların yapabildiği, robotların yapamadığı işleri yapacaklar. Ama bugün tıptan işte dile, ne bileyim endüstrinin bin bir çeşidinde şekil değişiyor. Tüketim alışkanlıkları arttıkça üretim pratikleri de çok değişmiş oluyor. E bununla birlikte önümüzdeki yıllarda belki Artificial Intelligence da, A I da bizden işçilik hakkı <laughs> talep edecek ve asgari çalıştırılma işte standartları koyacak.
Peki işçi kazanımları oldu ve hani sendikalaşmalar başladı bu işçi haklarını temsil eden. Bu sendikaların nasıl kazanımları ya da rolü oldu bu süreçte?
Ya şimdi bana şey diyebilirsin hani Anglo-Sakson e, apolojisti ama hakikaten hani tarihsel sürece baktığımızda yine gidip İngiltere'ye e, çarpıyoruz. E, çünkü daha yani birinci Elizabeth zamanından itibaren e, bu sendikaların çok tabii ki sayıca azlar. E, dolayısıyla hani parmakla gösterilebilir ama e, işçi haklarını koruyan bu e, sendikaların orada doğduğunu görüyoruz. Dolayısıyla İşçi Partisi'nin orada doğması da tesadüf olmasa gerek. Ve tabii ki sendikalarla birlikte örgütlü grevler, sendikaların hani arkada işçilere destek verip onların hani bu haklı haykırışlarına bir şekilde back-up eden sendikalar doğmuş oluyor. Dolayısıyla mesela tarihleri söyleyeyim, Norwich'te bin yedi yüz on, bin yedi yüz kırk dört, bin yedi yüz elli, bin yedi yüz altmış beş, bin yedi yüz yetmiş bir, bin yedi yüz doksan dört, yani her on, her yirmi yılda e, işte grevler, mesela bunlar madenci grevleri yapılmış İngiltere'de. E, Nottingham meşhur işte e, Robin Hood'un ülkesi, e, şehri. Orada da bin sekiz yüz yetmiş, e, bin yedi yüz seksen üç, bin yedi yüz seksen yedi, bin yedi yüz doksan bir, yani tam işte o Fransız devriminin zamanlarında e, Dokumacılar e, keza e, grevler yapmışlar.
Hı hı.
Yani devrimler çağı, Hobsbawm'un dediği gibi ister istemez hani e, kralların, kraliçelerin kelleleri yuvarlanırken, halk ekmek ve iyi koşullar talep ederken e, dünyanın dört bir tarafında e, işçiler e, tıpkı Marx ve Engels'in dediği gibi e, Workers of the World Unite, yani bütün dünyanın çalışanları bir araya geliyor ve e, kendi çalışma koşullarını öldürülme pahasına, kurşunlanma pahasına, asılma pahasına e, talep ede ede, işleri durdurarak, e, fabrikalardaki her şeyi dondurarak ya da makinaları yakıp yıkarak bir şekilde hayatı durduruyorlar. Hayatı durdurunca da tabii ki asgari ücret yasaları pıt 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 çıkartılıyor.
Aynen öyle. Mesela işte Manchester'da e, asgari ücret yasa tasarısı başarısız olunca on beş bin dokumacı greve başlamış. Makineleri harap etmişler ve yüzde yirmi artış kazanmışlar. Bugün de mi öyle yapalım, ne yapalım?
Devrimler kansız olmaz diyoruz.
<laughs>
<laughs> Kansız ve bir şeyleri vurmadan, kırmadan genellikle olmuyor. Yani gidip de e, sendika başkanları bazen zaten günümüzde de pek çok yerde gördüğümüz gibi e, düzenin bir parçası olup kendileri en son model arabalara binip işte en rahat hayatları sürerken e, işte mevcut e, iktidarla el ele kol kola ama sözde işçi haklarını koruyorlar.
Evet.
E, ve fakat hani pek çoğu da aslında hani düzenin bir parçası haline gelmiş vaziyette.
Hı hı.
Oysa ki burada görüyoruz ki hani en azından e, ilk etapta sendikalardaki işçiler yani kendileri de o şartlarda yaşadığı ve çalıştığı için o hakları zorla, tırnaklarıyla talep edip alıyorlar.
Hükümet de boş durmuyor tabii. Onların da e, karşı stratejileri gelişiyor bu sürede.
Ya maalesef yani mesela özellikle böyle çok e, sinsi sinsi taktikler kullanıyorlar. Diyelim işçilerin arasına bir ajan yerleştiriyorlar. Güya o işte e, grev yapan işçileri tabiri caizse amiyane bir şekilde söyleyeyim gaza getiren, işte e, şunu yapalım bunu yapalım diyen ve aslında o e, kapitalistin e, ya da işte fabrika sahibinin ya da devletin adamları oluyor bunlar. E, ve hani sonuç itibariyle bu ajanlar giriyorlar. Olan hani bu e, işte sendikadaki ya da işçilerdeki e, ispiyonma durumuna, ispiyonlama durumuna geliyor. Ne oluyor? Yani işte bunlar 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 gaza getirip örgütlüyorlar. Bu insanlar da hakikaten grev yapınca ya da işi durdurunca ya da makineleri kırınca bu sefer suçlanıp idam edilen pek çok işçi var.
Peki benim Türkiye'de nasıl gelişmiş asgari ücret kültürü?
Ya Türkiye'de ekonomiyle ilgili pek çok şeyin o bin dokuz yüz yirmi üçte toplanan İzmir İktisat Kongresi'nde alındığını biliyoruz. Daha önce İş Bankası e, sergisini gezerken de oradaki e, hani değişik işte e, tarımcılar olsun, işçiler olsun, e, zoologlar olsun e, vesaire vesaire. E, buradan o İzmir İktisat Kongresi'ni daha detaylı anlattığımız programa da bakabilirsiniz. E, hakikaten yirmi üçte belli kararlar alınıyor ve e, bu anlamda yeni yeni endüstrileşen, daha hiçbir aslında doğru düz fabrikası olmayan bir ülkenin e, böyle temelden güçlü ve işçi haklarını koruyan, hatta hani Sovyet Rusya'sındaki belli e, sistemleri alan, ihraç eden ve onları fabrikalarda hayata geçiren bir sistem kurulmuş oluyor Genç Cumhuriyet tarafından. Ve fakat gerçek anlamda asgari ücretin böyle bir e, uygulanmasına, yani teoride değil ya da böyle mikroda değil, e, ülke bazında uygulanmasının bin dokuz yüz elli bir yılında başladığını görüyoruz. E, elli bir altmış yedi yılları arasında e, yerel ekonomik ve sosyal e, farklılıkları dikkate alan böyle bir e, asgari ücretlendirme sistemi gelişiyor. Bu da tam işte ilk başta bahsettiğimiz bu hani orta çağlarda insanlar ne tüketiyorsa, ne kadar yemek yiyorsa vesaire, yani genel hayatta harcamalarını endeks alan ve bunun üzerine de belli bir hani minimum set eden bir asgari ücret e, uygulaması teoriden pratiğe geçmiş oluyor elli bir altmış yedi e, yılları arasında.
Peki Pelin, asgari ücreti kim nasıl belirliyor?
Yani şimdi burada bir komisyon e, belirleniyor. Buna da asgari, asgari ücret tespit komisyonu deniliyor. E, on beş kişilik bir komisyon bu. on beş kişinin beşi devleti, beşi işçileri, beşi de işverenleri e, tarafından e, temsil ediliyor.
Hı hı.
Ama burada şöyle bir belki adaletsizlik var. E, şöyle ki işçiler genellikle onlara reva görülen e, asgari ücreti ya da işte standartları kabul etmeyebilirler. Genellikle de böyle oluyor. Çünkü genellikle hakikaten hani harcanan para, ihtiyacı olan para ve kazanılan para örtüşmüyor. Hepimizin gördüğü bir şey bu sürekli. E, bu durumda işveren ve devletlüler bir araya gelip e, işçiler masadan kalksa biz, biz bunu kabul etmiyoruz dese de onlar e, birlikte karar verip asgari ücreti, e, yani asgari ücretin ne olacağını karar verebilirler.
Vay be.
Evet. Bu işte araştırmaları okuyunca hakikaten şunu merak ettim. Şimdi bu komisyon ki Çalışma Bakanlığı'na tarafından belirleniyor başkanı. Dolayısıyla hani çeşitli bakanlıkların içli dışlı olduğu bir komisyon, değil mi? Yani Ekonomi Bakanlığı'nda aslında alakadar ediyor, Çalışma Bakanlığı'nda alakadar ediyor, sendikaları, herkese alakadar ediyor. Dediğin gibi yani sen asgari ücretle çalışmasan bile sonuçta bir yani diğer maaşların e, kıyasla set edildiği bir sistematik bu. Bu komisyon üyelerinin ne kadar maaş aldığını merak ediyorum ben.
Evet, tabii.
E, ve oradaki beş işçinin beş devlet temsilcisiyle aynı maaşı mı alıyor? Ya eminim bu çok biliniyordur. Bilenler bize bu açıdan buradan haber verebilirlerse, e-mail atabilirlerse çok mutlu olurum. Biz de aydınlanmış oluruz.
Aynen. Ve keşke bu belirleyiciler, ne bileyim şöyle bir ay mesela asgari ücretle yaşayacakları bir tür böyle bir geleneğimiz falan olsa da e, onlar da birinci gözden görmüş olsalar.
Evet, değil mi? Yani yirmi üç Nisan'da çocukların <laughs> Reisi Cumhur olması gibi. İşçi bayramında ya da sekiz Mart'ta işte asgari ücretle bir ay yaşama ayı diyelim. Bu da bir önerge olsun.
Çok iyi fikir.
<laughs>
Teşekkür ederiz Pelin.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Ya evet, ben de söyleyeyim artık kaç programdır söylemiyorum. Şöyle ki sizlere gerçekten müteşekkirim. Çünkü yolda, metroda, sağda solda pek çok izleyicimizle karşılaşıyorum. İşte selfie çektiriyoruz ya da böyle bir birbirimize sarılıyoruz. Daha dün yine böyle bir şey oldu. Çok güzel tepkiler geliyor ve çok mutluyuz. Ama abone olursanız daha da mutlu oluruz. Çünkü böylelikle biz hakikaten hayatımıza devam edebiliriz ve asgari ücretten de kurtulmuş oluruz.
Teşekkürler Pelin. <laughs>
Bor Şeker sundu.